Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi 2. Eleme turu rövanş maçında Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk'e 2-0 mağlup olarak turnuvaya veda etti. İlk maçta İstanbul'da rakibine 4-2 yenilen siyah-beyazlılar, Polonya'da oynanan rövanşta da beklenen geri dönüşü gerçekleştiremedi. Goller ilk yarıda geldi. Karşılaşmanın 12. dakikasında Kevin'in golüyle öne geçen Arda Turan yönetimindeki Shakhtar Donetsk, 45+1'de Elias'ın golüyle farkı 2'ye çıkardı. Beşiktaş, özellikle ilk yarıda etkisiz bir performans sergilerken, hücum girişimlerinde organize olmakta zorlandı. Beşiktaş direndi ama sonuç değişmedi. İkinci yarıda topa daha fazla sahip olmaya çalışan Beşiktaş, Muçi ve Kartal Kayra ile gole yaklaşsa da sonuç alamadı. 84. dakikada Muçi'nin ağlara gönderdiği top, hakem tarafından kaleciye faul gerekçesiyle gol olarak değerlendirilmedi. Kartal yoluna Konferans Ligi'nde devam edecek, toplamda 6-2'lik skorla UEFA Avrupa Ligi'ne veda eden siyah-beyazlılar, yoluna UEFA Konferans Ligi'nde devam edecek. Beşiktaş'ın Konferans Ligi 3. ön eleme turundaki rakibi İrlanda temsilcisi St. Patrick's oldu. Karşılaşmalar 7 ila 14 Ağustos tarihlerinde oynanacak. Mücadelenin önemli anları, SHAKHTARDONETSK, Riz YK, Tobias, Bonder, Matvienko, Pedro Henrique, Alisson, Oheretko, Pedrinho, Kevin, Elias. Beşiktaş, Mert, Svensson, Paulista, Uduokhai, Emirhan, Kartal Kayra, Demir Ege, Joao Mario, Rafa Silva, Muçi, Abraham. Bir karşılaşma başladı. 5 Ukrayna ekibinde Tobias ceza sahasına etkili girdi. Kaleci Mert'i geçen Tobias, şutunu dar açıdan kaleye gönderdi ama Uduokhai gole izin vermedi. 7 Kartal Kayra kullandığı serbest vuruşta topu ceza sahasına gönderdi. Shakhtar Donetsk oyuncuları tehlikeyi önlediler ve topu uzaklaştırdılar. 12 gol. Shakhtar Donetsk golü buluyor. Ukrayna temsilcisinde topu ağlarla buluşturan isim Kevin oldu. 18 Beşiktaş'ta Svensson rakip ceza sahasına orta yaptı ama Shakhtar kalecisi Dmytro Rizyk topu kontrol etti. 33 Rafa Silva ceza sahası içine çevirdi, iyi yükselen Abraham istediği gibi kafa vuruşu yapamadı. Seken topa vuruşunu yapan Kartal Kayra'nın topu savunmaya çarptı ve kornere çıktı. 45+1 gol. Arda Turan'ın ekibi farkı 2 yaptı. Shakhtar'da Elias topu ağlara gönderen isim oldu. 45 ilk yarı sona erdi, 45 ikinci yarı başladı, 53 Elias'ın ceza sahası dışından kaleyi düşündü ama Beşiktaş savunması topa müdahale ederek tehlikeyi önledi. 58 Beşiktaş'ın atağında ceza sahası çizgisi üzerinde topla buluşan Muci'nin yaptığı vuruş yandan dışarı gitti.
71 Kartal Kayra serbest vuruştan direkt kaleyi düşündü ama kaleci için kolay bir şut oldu. 84 gol geçersiz. Joao Mario kaleciye baskısını yaptı ve top Muçi'nin önünde kaldı. Muçi boş kaleye topu göndererek golünü attı ama hakem ilk başta kaleciye yapılan hareketi faul olarak değerlendirdi. 90 karşılaşma sona erdi.